Hissizliğim için kendimi veya başkalarını suçlamıyorum. Hatalar budaklatan milyarlık insan kümesinde asıl anormallik kusursuz ilişkiler. İnsanlar film, dizi veya kitaplardaki romantizmi beynine realite olarak geçirdiği için içinde olduğu boşluktan da rahatsız oluyor. Oysa bu boşluk yalnızca kafa dinlemekten ibaret. İşte yine kafamı dinlediğim o yaz sabahlarından birinde arsız bir kapı